Şahindere Kanyonu'nda güzelce bir serinledikten sonra, güzelce eğlendikten sonra Ayvalık'a gitmek için yola koyuluyorum. Ayvalık'a giderken sırasıyla sahil yolundan Akçay'a gidiyorsunuz. Akçay'dan sonra Burhaniye ve Gömeç istikametinde devam ettikten sonra Ayvalık'a varabiliyorsunuz. Ben de şu anda Ayvalık'a kulağımda güzel bir müzikle seyir halindeyim. Yoluma devam ediyorum. Ayvalık'ta görüşmek üzere.
Shut your eyes and think of somewhere, somewhere cold and caked in snow. By the fire we break the quiet, learn to wear each other well.
Şu anda Ayvalık şehir merkezine giden yolda trafik ışıklarına denk geldim. Trafik ışıklarında beklemek gerçekten eziyet oluyor motorcular için. Bu yaz sıcağında özellikle. Şehir merkezine devam ediyorum sakince. Saatlerdir de yemek yemek için güzel bir yer bulamadım. Gerçi asıl hedefim Ayvalık'ta Ayvalık tostu yemek. Geçen sene de Ayvalık'ta Ayvalık tostu yemiştim. Çok memnun kalmıştım. Burada önüme bir araç atlıyor. Ona selam verdiğimi zannetti halbuki. Ona uyarı kornası çalmıştım ben. Ayvalık tostu gerçekten geçen sene çok lezzetli gelmişti. Bakalım bu sene de aynı lezzeti, aynı tadı alabilecek miyiz? Özellikle aynı yere gideceğim. Aynı tostu sipariş edeceğim. Bakalım lezzet farkı var mı?
You can come and sing to me. And when the worrying starts to hurt, and the world feels like graves of dirt, just close your eyes and tell you can't imagine this place, yeah, our secret space at well. Shut your eyes, shut your eyes, shut your eyes and sing to me. Shut your eyes and sing to me. Shut your eyes.
And sing to me. Shut your eyes and sing to me.
Evet, Ayvalık'a geldim. Şu anda Ayvalık'tayım. Ayvalık'ın sahil yolundayım. Şimdi hedefim olan Ayvalık tostunu yemeye doğru gidiyorum. Şu Ayvalık tostu hatırladığım kadarıyla ilerideydi. Navigasyon açmıyorum. Bakalım, bulabileceğime inanıyorum. Ama ciddi bir yoğunluk var. Ciddi bir yoğunluk var yani. Motor olmasa trafikte kalmıştım. İstanbul'da zaten bıktık trafiğe. Burada da trafik. Ama Allah'tan bayram seyran değil. Ne oldu, burası çift şerit mi oldu? Burada bir kaos var. Taksici de hiç bakmıyor. Araba geliyor mu, gidiyor mu? Umrunda değil. Ayvalık'ta böyle. Evet, şu anda Ayvalık'ın meydanına çıkıyorum. Geçen sene geldiğim zaman bu meydanda konser vardı. Evet. Kararsız sürücü ne yapacağını bilmiyor. Biz buraya gireceğiz de orada yer yok. Herkes motorları buraya bıraktığına göre biz de buraya bırakacağız. Evet, Ayvalık. Evet, orijinal Ayvalık tostumuz geldi.
Ayvalık tostundan geçen sene aldığım lezzeti alamadım. Bilmiyorum bana mı öyle geliyor ama günden güne her şeyin kalitesi düşüyor gibi geliyor bana. Aynı lezzeti bulamadığım için de birazcık hayal kırıklığına uğradım.
Shut your eyes and think of somewhere, somewhere cold and caked in snow. By the fire we break the quiet.
Şu anda Ayvalık'ın merkezinden çıktım. Kampinge doğru gidiyorum. Kampta kalacağım. Ayvalık merkezden hareket ettim. Ayvalık merkeze takıldım. Motoru bırakmıştım. Sokağın birine yürüyerek gezdim. Şimdi kampinge gidiyorum. Buralar da güzelmiş. Buradan geçmemiştim bak. Bir kampingde görüştüm. Google haritalardan buldum bir kamping. Bakalım nasıl, güzel mi? Değirmen Kamping'miş ismi. Evet. Kamp alanım burası. Değirmen Kamping. Geceyi burada geçireceğiz. Nasipse.
We used to call your name, and now you're lost inside again. You hold your own head down. Why can't you let yourself be found? Be You count the march of days. You are the archer and the prey. You walk the woods of shame, but you get to take your aim.
Kamptan ayrılıyoruz. Gecemizi burada geçirdik. Şimdi ayrılık vakti. İnşallah bir şey unutmamışımdır. Evet, sabah 8:50. Bu sabah biraz fazla uyudum. 7.30'a kadar uyudum. Fazla dediğim de o. Evet, ayrılıyoruz. Şimdi buradan Sarımsaklı'ya da Dikili'ye doğru, Bademli'ye doğru gideceğim. Hamurun dünyası. Boşnak böreği yapıyor. Bakalım burada da boşnak böreğini deneyelim. Sarımsaklı. Bir de boşnak mantısı yiyelim dedim. Güzel gözüküyor.
Ne me demandez pas pourquoi, quand vient l'hiver et le grand froid, on voudrait tous mourir. Comme si c'était la première fois que la nuit tombait dans nos bras, on voudrait tous partir, retrouver le soleil qui nous manque et va brûler toutes nos peines. Le soleil qui nous hante, oh, revient, soleil, soleil.
Şu anda Sarımsaklı'daki camiden ayrılıyorum. Çocuklar Kur'an kursuna gelmiş, oyun oynuyorlar. Ne güzel vakit geçiriyorlar. Şimdi buradan ayrılıp Dikili'ye. İzmir Dikili, şehir değiştiriyoruz. Hadi bakalım.